Fitoterapi uzmanı Doktor Muammer Yıldız hocamız ve asistanı Elif Hanım'la kürlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Hanımlar özellikle kalemleri, kağıtları şu andan itibaren lütfen hazır tutun. Çünkü hocamızı çok fazla bulamıyoruz. Hocamız sağ olsun bizi kırmayıp geldi bugün. Anlatacağı şeyler çok çok önemli. İlk önce soğuk algınlığı, kürünü, o çayını bir yapalım hocam. Reklamlardan önce neler katacağımızı söylemiştik.
Anlatmıştık, evet.
Bir kez daha istiyorsanız bahsedelim.
Ada çayı mikrop kırıcı özelliği çok iyi olan bir şey. Hatmi çiçeği de bronşlardaki oksijenlenmeyi ve kapasiteyi artırıyor. Dolayısıyla bu iki şey mevsim geçişlerinde fizyolojideki değişikliği telafi etmek için, düzenlemek için çok ciddi katkısı var. Ayrıca tabii hatmi çiçeklerine de ekliyoruz. 3 tane kadar bir şey ekleyelim. Evet. Bir de son olarak Udül Hindi adlı enfeksiyonları kırmakta çok başarılı olan bir çalışma. Üzerine sadece tamam yeterli olur. Su eklemek suretinde 5 dakika suyu ekleyelim.
Sıcak suyu, kaynamış suyu ekliyoruz.
Evet, kaynamış suyu üzerine ekliyoruz. Burada çaylarla ilgili çok güzel bir ayrıntıyı söylemek istiyorum. Eğer kullandığımız şey kök ise, havlucan, zencefil gibi bir kök ise direkt üzerine su ekleyerek yapabiliyoruz. Ama çiçeklerde, daha hassas, narin, naif bitkilerde demlenmiş suyun üzerine çiçekleri koymak daha iyi olabiliyor demlemek açısından. Bunu 5 dakika bekledikten sonra bal ile, eğer şeker rahatsızlığınız yoksa bal ile tatlandırıp, tarçın, limon ile tatlandırıp tüketilebilir. Çok iyi bir koruyucudur.
Tok karnına, aç karnına yemeklerden sonra herhangi bir şey yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Hiçbir sıkıntı yok ve genellikle burada tavsiye ettiğimiz bitkiler dünya pozitif bitki listesinde yer alan, kullanım sakıncası olmayan bitkileri özellikle tercih ediyoruz ki hani insanlar yanlış bir şey yapmasınlar. Bir şeyin dozu önemlidir. Eğer bir şeyde doz problemi varsa Dünya Sağlık Örgütü onu daha riskli, sadece doktorların tavsiye edebileceği bir liste sınıfına alıyor. Burada herkesin kullanabileceği genellikle bitkiler tavsiye edildi. 5 dakika bekledikten sonra koruyucu amaçlı çayımız tüketilebilir.
Onu içebiliyoruz.
Tamam.